Сломанный ублюдок, я родился рефлексией. Он опять песен невыносим. Я поставил ей диагноз.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapıyorum. üç yüz abone ertelemiştim ve üç yüz on sekiziz şu an an itibariyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve bugün yanımda Roblox zengini var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Şimdi başlayalım soru cevabımıza. Birinci soru, nasıl video yapıyorsun demiş bir takipçimiz. Ee, telefonu alıyorum. Ekran kaydediciyi açıyorum. Videoya başlıyorum. Video çekiyorum. Videoyu bitiriyorum. Editliyorum, YouTube'a atıyorum. Bu kadar. Sen nasıl yapıyorsun Roblox zengini?
Ben cevapladım. Benim kanalımda ben cevapladım.
Tamam. Cevaplamadığın soruları cevap cevaplarsın o zaman. Cevaplamadığın soruları.
Yo.
Bir arkadaşımız, bir takipçimiz de video çekmeyi seviyor musun demiş. Evet, çok seviyorum. Hobilerimden biri. Sen seviyor musun Roblox zengini?
Sevmesem niye yapayım?
Doğru. <laughs> Bir arkadaşımız ne tür videolar çekersin demiş. Görmüyor musun kardeşim? Roblox videoları çekiyor. Oyun videosu, Roblox videosu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Sen ne tür videolar çekiyorsun Roblox zengin diyeceğim de demeye gerek yok. Bir dakika lan, ben kaçıncı soruda kaldım? Lan ben hangi sorudaydım? Ya bir dakika ya, ben bir telefondan kaçıncı soruda olduğuma bakayım. Heh, bakayım şöyle telefondan. Heh. Kaçıncı sınıfsın demiş bir arkadaşımız. Altıncı sınıfım. Başka bir arkadaşımız kaç yaşındasın demiş. Bu sene on ikiye gireceğim. Ne yapıyorsun lan? Mis mis yazıyor. Lan yemek yiyor ya.
Ben yemek yiyorum.
Üf, deli ya. Deli ya. Yemin ediyorum delisin deli. Delisin. Öyle bir delisin ki dur yemeğini çiğneyim.
Hamburger yiyorum.
Hamburgerine ayakla basıyorum. Üstünde zıplıyorum hamburgerinin.
Ama ben hamburgerimi aldım. Bu hamburgere basamadım.
Hayır. Getir o hamburgeri. Ha! Hamburger. Basacağım. Neyse ben de buradan hamburger yedim. Eh. Nam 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 nam.
Bastım.
Ben bastım oğlum. Bastığım hamburgeri yiyorum. Sana ne? Şurada oturup yiyeyim bari. Şimdi Sonraki sorumuza bakalım. Yesene oğlum. Heh, çok güzelmiş. Sonraki sorumuz neymiş? Neden YouTube'a başladın demiş biri. Ee, YouTube'a başlama sebebim seviyorum, hoşuma gidiyor, güzel ve hobim. Yani şimdiye kadar benim dört tane kanalım oldu arkadaşlar. Bir dakika, dört tane mi oldu, beş tane mi oldu?
Dört.
Yok la, beş tane oldu. Brawl Stars kanalımız var ya. Ha arkadaşlar, bu arada Brawl Stars kanalımız açıldı. Onun o kanalın linkini açıklamada bulabilirsiniz.
P E S kanalını kapattı arkadaş.
Evet arkadaşlar, P E S kanalını kapatıyorum. Şu ana kadar beş tane kanalım oldu benim.
Arkamda disco yaptı. Disco.
Lan ne yapıyorsun, adam disco yaptı ya. Manyak ya. Dur, kaçıncı sorudaydım? Bakayım. Heh. Ve arkadaşlar günümüzün son sorusuna bakalım. Asıl adın ne demiş? Yok lan, son soru değilmiş, pardon. Son iki soru. Biri kaç abone olmayı düşünüyorsun demiş. Gittiği yere kadar gitsin.
Hayır.
Biri son, son sorumuz olarak bir arkadaşımız asıl adın ne demiş? Arkadaşlar asıl adım Emir Furkan, benim asıl adım. Lan maymunla niye oynuyor manyak herif?
Maymun benim arkadaşım.
Ya manyak, ben senin arkadaşın değil miyim ya? Ve şimdi size söz verdiğim gibi yüzümü gösteriyorum.
Bakın evsiz.
Ve evet arkadaşlar, işte bu da benim yüzüm. Ama size bir şey diyorum.
Evsiz kaldım.
Artık yani nam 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 nam. Yarın, ay yarın demişim ya, ne yarını? Haftaya çarşamba günü beni burada yine yüzümü göstermediğim bir şekilde göreceksiniz. Roblox zengininin yüzünü göstermesini istiyorsanız bu videoya bir like patlaması bekliyorum. on like istiyorum bu videonun devamı için.
Onlar değil, onlar değil.
Kaç?
elli.
Oha! Ben nasıl elli alayım? Ben sen miyim? Benim shortslarım anca elli like alıyor.
Bana ne?
Kolum ağrıdı. Evet, dediğim gibi. Hadi Roblox zengin kılmayalım. yirmi olsun.
otuz.
yirmi beş.
yirmi yedi.
yirmi beş.
yirmi yirmi altı.
yirmi dört.
yirmi beş.
Tamam, yirmi beş.
Tamam.
Evet, devamı yirmi beş like'da kanalda. Roblox zengini yirmi beş like'da yüzünü göstereceksin.
Bana bilmiyorum.
Tamam. Şimdi buradaki videomuzun burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün özel. Hatta artık böyle yapacağım. Ve evet, yanımda bir buçuk litrelik su şişem, gördüğünüz gibi kafam kadar şişem var.
Ben de susadım şimdi.
<laughs> Ne alaka oğlum? Evet arkadaşlar. Artık videoları bitiriş ekranı böyle olacak. Yani videoları yüzümü göstererek bitireceğim sizler için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Devamı için yirmi beş like dediğimiz gibi sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.